Herkese merhabalar, ben Avukat Fatih Aras. Genellikle vergi ve ticaret hukuku alanlarında uzun yıllardır çalışma sürdürmekteyim. E, bu videoda teknik adı ile özel esaslar olan ama halk arasında kod listesi ya da kara liste olarak adlandırılan uygulamadan bahsedeceğim. Bu listeye kimlerin neden girdiğini ama daha da önemlisi bu listeden çıkmak için neler yapılması gerektiği konularına da ayrıntılı olarak değineceğim. Özel esaslar, katma değer vergisi iadesinde yapılması muhtemel hukuka aykırılıkların önüne geçmek için getirilmiş bir uygulama olarak tasarlanmış ve yürürlüğe girmiştir. Özel esaslar kendi içinde oluşturulmuş olduğu bir sınıflandırma ile vergi kaçakçılığında mücadeleye katkı sunmak amacıyla olsa da yasal dayanağı bulunmadığından temel hak ve özgürlükler bakımından sorunlu bir müessese haline gelmiştir. İsterseniz şimdi kimlerin özel esaslara alındığını açıklayalım. Sahte veya yanıltıcı fatura düzenleyenler, kullananlar, naylon fatura ticareti yapanlar, defterlerini kaybeden veya ibraz etmeyenler, adresinde bulunamayanlar, beyanname vermeyenler, işçi sayısı, makine, teçhizat ve işyeri durumu itibariyle yetersiz olmasına rağmen yüksek K D V matrahı beyan edenler ve K D V yönünden haklarında ihtiyati tahakkuk veya ihtiyati haciz uygulananlar özel esaslara alınmaktadırlar. Ayrıca kendileri hakkında herhangi bir olumsuzluk bulunmasa dahi özel esaslara tabi tutulan mükelleflerden mal veya hizmet satın alanlar da özel esaslara alınabilmektedir. Bunun dışında özel esaslara tabi mükelleflere mal tesliminde veya hizmet ifasında bulunanlar da kendileri hakkında herhangi bir olumsuzluk bulunmasa dahi sahte veya muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenleyicisi olarak özel esaslara alınabilmektedirler. Ancak bunun için K D V genel uygulama tebliğinde yer alan hususları da kapsayan bir rapor veya tespit bulunması zorunludur. Uygulamada vergi dairesi tarafından sahte fatura kullandığından şüphe edilen mükelleflere bir takım yazılar gönderilmekte ve gerekli düzeltmenin yapılmaması durumunda özel esaslar kapsamına alınacakları ihtar edilebilmektedir. Vergi dairesi tarafından bilgi verme veya özel esaslar hakkında konu başlığı ile yazı tebliğ alan mükellefler özel esaslara alınmaları halinde bu işleme karşı yargı yoluna gidebilirler. Söz konusu yazı üzerine düzeltme beyannamesi veren mükellefler, düzeltme beyannamelerine itirazi kayıt şerhi düşerek süresi içerisinde vergi mahkemesinde dava açabilirler. Şimdi de özel esaslar uygulanmasını ticari hayata getirdiği bazı sorunlardan bahsetmek istiyorum. Sahte belge düzenleme şüphesi nedeniyle özel esaslara alınan bir mükellefin vergi dairesindeki işlemlerinin tıkanmasının yanında itibarı ve ticari faaliyetleri de önemli ölçüde zarar görmektedir. İşletmeler özel esaslara alınan mükelleflerden mal veya hizmet satın almaktan imtina etmektedirler ve çekinmektedirler. Bunun nedeni ise özel esaslarda olanlardan mal ve hizmet satın alanların da özel esaslara alınıyor olmasıdır. Sadece özel esaslara alınmaları nedeniyle ticari faaliyeti sona eren veya faaliyetini sona erdiren çok sayıda iş insanı ve şirket bulunmaktadır ne yazık ki.
Özel esaslar uygulamasının iki önemli nedeni bulunmaktadır. Bunlardan birincisi vergi müfettişlerince düzenlenen vergi tekniği raporları ve ikincisi ise Risk Analiz Merkezi tarafından yapılan analiz ve tespitlerdir. Şu an yapılmakta olan vergi incelemelerinin büyük bir kısmı sahte ve muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenleme ve kullanımlarına ilişkin olmaktadır. Özel esaslara alınan mükelleflerin büyük bir çoğunluğu bu durumda olduklarını çalıştıkları meslek mensuplarının bildirmesiyle ya da mal veya hizmet satışında bulundukları mükelleflerin geri dönüşleri sonrasında öğrenmektedirler. Mükelleflerin ve iş dünyasının özel esaslar listesinde kimlerin bulunduğunu bilmeleri ve öğrenmeleri ne yazık ki pratikte mümkün bulunmamaktadır. Son dönemlerde vergi mahremiyeti gerekçe gösterilerek konuya ilişkin bilgiler vergi dairesi tarafından verilmemektedir. Özel esaslara giren mükelleflerin genel esaslara nasıl döneceği K D V Genel Uygulama Tebliği'nde detaylı olarak anlatılmıştır. Ancak özel esaslara girmek çok kolay olmakla birlikte çıkmak hiç de kolay değil. Özel esaslardan çıkmak için K D V Genel Uygulama Tebliği'nde birazdan sayacağım şartları yerine getirmek gerekiyor. Bunlardan birincisi, mükelleflerin konuya ilişkin tarhiyatları, yani kesilecek olan ceza ve hesaplanacak olan gecikme faizleri de dahil ödemeleri veya tamamına teminat göstermeleri. İkinci olaraksa özel esaslar kapsamına alınan dönemi takip eden e, vergilendirme döneminden itibaren başka bir olumsuzluk bulunmaması da kaydıyla e, sahte belge düzenleme fiilinde beş yıl, muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge düzenlemesi ise e, dört yıl geçmesi gerekiyor. Bu şartlar oluştuğu takdirde mükellef özel esaslardan çıkabilmektedir. Ancak haklı olduğunuza inandığınız bir konuda teminat göstermek ya da yıllarca beklemek ticari itibarınızı ciddi anlamda olumsuz etkileyecektir. Bu durumda karşı karşıya kalmamak için en net ve kısa çözüm yargıya müracaat ederek idarenin bu işlemiyle ilgili yürütmeyi durdurma talepli olarak dava açmak olacaktır. Bu konuda dava açacakların dikkat etmeleri gereken bazı önemli hususlar bulunmaktadır. K D V uygulamasına ilişkin iki ayrı özel esas uygulaması bulunuyor. Bunlardan birincisi normal özel esaslar, ikincisi ise K D V iadesi yönünden özel esaslardır. Dava dilekçesinde bu iki özel esastan da çıkarılmasının talep edilmesi ve yargı kararlarında da mükellefin bu iki özel esaslar grubundan çıkarılması gerektiğinin ayrıca ve açıkça belirtilmesinin de gerektiğini burada ifade etmek istiyorum. Vergi mahkemeleri genel olarak idarenin mükellefleri bu şekilde kategorize edebilmelerine olanak sağlayan hiçbir yasal düzenlemelerin bulunmadığını ve ayrıca anayasada da buna izin veren herhangi bir hükmün yer almadığını belirterek bu şekilde açılan davalarda genellikle mükellefler lehine karar vermektedir. Burada tabii anayasada güvence altına alınan ve temel hak ve hürriyetlere de aykırılık teşkil ediyor özel esaslar. Bu açıdan da bu vergi mahkemelerine iptal gerekçesi sunmaktadır bu durum. Özel esaslar uygulamasıyla ilgili olarak anlatacağım hususların sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.